Değerli izleyiciler, Eğitimden Pratiğe kanalımıza hoş geldiniz.
Ben çocuk gelişimi ve eğitim uzmanı Gülbahar Koç.
Ben çocuk gelişimi ve eğitim uzmanı Hatice Coşkun.
Bugünkü konumuz sıfır altı yaş çocuklarında fiziksel gelişim göstergeleri.
Fiziksel gelişim göstergeleri dediğimizde aslında nelerden bahsediyoruz? Boyundan, ağırlıktan, kaslardan, kemiklerden, dişlerden, sistemler ve organlardan bahsediyoruz. Bu videomuzda da bunları biraz daha ayrıntılı ele almaya çalışacağız.
Evet. Evet. Ee, geçen videomuzda da e, bahsetmiştik aslında fiziksel gelişimden. E, niceliksel yönden e, değerlerle ifade ettiğimiz gelişim türü olduğunu ve gelişimin ilk basamağını oluşturduğundan e, bahsetmiştik. Bugün de bunu birazcık daha açacağız. Bebeğin, yeni doğan bir bebeğin boy, boyu ne kadar, ağırlığı ne kadar, e, kemiklerinde, dişlerinde, organlarında, kaslarında nasıl bir değişiklik olur? Bunları inceleyeceğiz birazcık. E, şimdi e, vaktinde doğan bir bebeğin e, boyuna baktığımızda kırk sekiz elli üç santim civarında olduğu, kilosunda ise normal, e, prematür olarak bahsettiğimiz bebeklerden bahsetmiyoruz. Normal gelişim gösteren bir bebekte iki bin beş yüz elli dört bin e, gram arasında doğan bir bebeğin normal gelişim gösteren bir ağırlığa sahip olduğunu söyleyebiliriz.
Baş ve göğüs çevresi bu arada birbirine yakın. Ortalama otuz üç otuz dört santim civarında baş ve göğüs çevresi oluşuyor.
Evet.
Bunların hepsi tabii doğumda, ilk doğum yaptığınızda hastanede olan doğumlarda ölçülüyor ve normal değerlere sahip olmadığı, olup olmadığını görme şansı veriyor bize. Bunların hepsi çok önemli. Çocuğun göstergelerinin, e, ve sağlıklı gelişimde olduğunu göstermiş oluyor bize.
Evet, fiziksel gelişimin göstergesi dediğimiz şey de bebek doğduğu andan itibaren yapılan ilk ölçümler olmasından kaynaklıdır. İlk bunlar ölçüldüğü için bunların ortalama bir değere sahip olması normal gelişim gösteren bir bebek olarak dünyaya geldiğinin bize e, ipuçlarını verir ya da bilgisini verir diyebiliriz. E, aynı zamanda göğüs çevresi e, baş çevresinden e, bir ila bir buçuk santim daha fazla olması normaldir e, yeni doğan bebekte. Erkek bebekler kız bebeklere oranla daha uzun boylu ve daha ağırlığı daha fazla olarak dünyaya gelirler. Aynı yaştaki erkekler kızlara oranla daha fazla kas yoğunluğuyla dünyaya gelirler. Bu da önemli bir bilgidir.
İlk yıllara baktığımızda boy ve ağırlığın artması bize neyi gösteriyor? Bebeğimizin büyüdüğünü ve sağlıklı gelişiminin, e, olduğunu göstermiş oluyor. Tabii ki burada, e, her zaman bahsediyoruz. Anne sütü asla vazgeçilmez. İlk altı ay sadece hiçbir şey vermiyoruz çocuğa. E, anne sütüyle besliyoruz çocuğu ve, e, sindirim problemi yaşamaması için de çok önemli. Hem sağlıklı gelişmesi hem de, e, enfeksiyonlara karşı koruması açısından anne sütünün önemli yeri var.
Evet.
Ee, bazen annelerimiz çok tedirgin oluyorlar, işte acaba sütüm yetmiyor mu bebeğe diye. Ee, aslında sağlıklı bir gelişim gösteren bebeği biz düzenli olarak kontrole götürdüğümüzde doktorlar tarafından ağırlığı ve boy ölçümü yapılır. Bunlar düzenli olarak ilerliyorsa bebeğin gelişimi normal demektir. Hani çok da fazla korkmaya, endişelenmeye gerek yoktur sütüm yetmiyor diye. Ancak boyunun ve ağırlığının şeyinde düşme meydana geliyorsa bu durumda birazcık endişelenebiliriz. Ama onun dışında gelişimsel bir problem yoktur.
Hı hı. Hı hı. Ee, bir önceki videomuzda bahsettik. Gelişimin, fiziksel gelişimin en hızlı olduğu dönem işte doğum öncesi ve ilk iki yıl, daha sonrasında ergenlik dönemi. İlk iki yılda boy ve ağırlık artışı özellikle ilk iki yıl ve ergenlik döneminde farklılık gösteriyor. Bunun iyi takip edilmesi gerekiyor. Öncesinde ise, ergenlik öncesinde ise biraz yavaşlama oluyor ve e, bu yavaşlamada çocuğun vücudunu tanımasını, kendini kontrol etmesini sağlamış oluyor bize.
Evet, çocuğun vücudu üç yaşına doğru duruş olarak, altı yaşına doğru ise genel görünüm olarak bir yetişkinin vücuduna sahip olabilir. Yeni doğan bebekte e, duruşa baktığımızda, bebeğin fiziksel görünümüne baktığımızda aslında başın bedenine oranla biraz daha büyük olduğunu görüyoruz. Bazen bu e, yeni, özellikle çocuk sahibi olan ailelerde tedirginlik yaratabiliyor ama bu gelişimin normal olduğunun göstergesidir. Daha sonra bebeğimiz büyüdükçe baş birazcık küçülür ve e, normal bir yetişkin formuna doğru evrilir.
Evet, burada size basit bir e, formül hesaplaması vereceğiz aslında. Siz de e, çocuğunuzun boyunu ve kilosunu hesaplayabilirsiniz. Tabii ki bunlar e, genel değerler, kalıtımsal özelliklere göre, çocuğun beslenmesine göre ya da bireysel farklılıklara göre değişkenlik gösterebilir.
Evet.
Ama çok basit olarak boy ve kilo hesaplamayı yalnız e, unutmamak gerekir bu ki bu sadece altı yaşına kadar olan geçerli bir hesaplama. Daha sonrası için geçerli değil.
Evet, yaş e, çarpı beş artı seksen olarak hesapladığımızda çocuğun boyunu ölçmüş oluyoruz.
Hı hı. Bir örnek verelim buna. Kaç yaş?
Evet, mesela dört yaşındaki bir çocuğu düşünelim. dört yaşında bir, bir çocuğumuz var. dört ile beşi çarptığımızda yirmi değerine sahip oluruz. Ona seksen eklediğimizde de yüz santim buluruz. Dolayısıyla dört yaşındaki bir çocuğumuzun, normal gelişim gösteren bir çocuğun boyu ortalama yüz santim civarında olmalı. Ama bu aşağı yukarı bir değerdir. Hani genel olarak yüz santim değilse benim bebeğim acaba kısa mı kaldı ya da daha uzunsa çok mu hızlı gelişim gösteriyor gibi bir e, algıya kapılmak doğru değil. Bireysel farklılıkları göz önünde bulundurmak gerekir. Genetik farklılıklar var biliyorsunuz aile içerisinde. Ama hani normal gelişim gösteren ortalama bir çocuk da ortalama yüz santim civarında olmalı dört yaşındaki bir çocuk için.
Evet. Kilosuna baktığımızda ise kilo için de çok basit bir formülümüz var. Yaş çarpı iki artı sekiz. Yine dört yaş üzerinden gidersek dört çarpı iki sekiz, sekiz ile çarp, topladığımızda ise on altı. Ortalama dört yaşındaki bir çocuğun kilosunun on altı olması gerektiği hesaplanıyor ve bu noktada da az önce Gülbahar Hocam'ın söylediği gibi ne yapacağız? üç aşağı beş yukarı değerlerde farklılıklar ortaya çıkabilir.
Evet, fiziksel gelişim desteklemek için de e, aslında bizim incelediğimiz şey çocuğun büyük ve küçük kaslarının gelişimini de biz destekliyoruz. Yani fiziksel gelişim aslında desteklemek için büyük ve küçük kaslarını geliştiren etkinliklere yer vermemiz gerekiyor. Mesela şöyle bir örnek verebiliriz. Hepimizin evinde mandal vardır bilirsiniz. Çocuklar evdeki oyuncaklardan çok günlük yaşamda kullandığımız materyallerle oynamaktan daha çok hoşlanıyorlar. Dolayısıyla mandallar da çocukların en sevdiği oyun aracı olarak kullandığı araçlar. Şimdi çocuk bu mandalları alıp sadece bir yere takıp çıkarttığında ince motor becerileri gelişiyor. Daha doğrusu küçük kas becerileri gelişiyor. Küçük kaslar, parmak kaslarımız, el ve parmak kaslarımız. Ancak biz bu oyunu şöyle değiştirirsek, mesela zıplamayı da işin içerisine koyarsak ve çocuk zıplayarak mandalı bir yere takar, bir ipe takar, onu tekrar zıplayarak toplarsa büyük kas motor becerilerini de harekete geçirmiş oluyoruz. Yani zıplama büyük kasları harekete geçiren bir hareket tekniğidir. Dolayısıyla çocuğun hem büyük kaslarını geliştiren bir etkinlik seçmiş oluyoruz, hem de ince motor becerilerini, ince kaslarını harekete geçiren, bu da fiziksel gelişimi destekleyen bir çalışma oluyor.
Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Evet, bu video serimizde e, fiziksel gelişimin göstergeleri üzerinde duracağız. Her bir konuya ayrı ayrı yer vereceğiz. Kafanıza takılan sorular olursa, bizim değinmediğimiz, es geçtiğimiz e, konular olursa bize e, yazmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşmek, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.